Sen Süfyaniyeti kabul ettin mi? O zaman Mehdiyeti de kabul etmeye mecbursun. Niye? O var, o yok olmaz. Din böyle haber vermemiş bize. Mehdi var, Müceddit var, Deccal da var. İlla ki. Yoksa olmaz. Sen tut, asırlar öncesi büyük bir müceddidi şeyini, müceddidiyetini şimdi tatbik et. Cemaati topla. Bunun mahiyetini şey yapmam, tahlil etmem, incelemem ve bir şeyler söylemem ama düşündürücü bir hadise derim.
Mesuliyet olmuyor değil mi? Oluyor mu abi?
Mesuliyet nasıl olmaz? Aynı zamanda mekanda deccaliyetle mücadele halinde olacağı haber verilen Mehdiyet cereyanının da en büyük ve en son müceddit mahiyetin, müceddit ve Mehdiyet hareketi olduğu zahir oluyor. Zira Mehdiyet'in mücahedesiyle yapılan ıslahattan sonra 18. surenin 99. ayetinde de işaret edildiği gibi tekrar ortaya çıkacak olan fitne, kıyametin kopmasına sebep olacak olan fitnedir. O fitnenin şeyi yok. Ve nüfihe fissur. Bu ayette diyor. Sur üflenmiştir. Bütün <coughs> insan dünyası, her şey kabzamın altında toplamışımdır. Tamam. Ebedilik dünyasından zamanlı mekanlı ayrılan bu alemi kevnu fesat vazifesini yaptı, bitirdi. Son, o da oraya katıldı tekrar. Ebedilik dairesine katıldı.
Sur kelimesi o kelime olarak manası
Yani o mecaz ifadedir. Sur üzerinde çeşitli şekilde duruyorlar. Fakat bu bizim icmalen anlayacağımız mesele yeterli. Yani İsrafil'in suru.
bir de ezanını işitmek.
O kıyametten sonraki sur. İkinci suru vardır.
Ha, yani ezan işitmek.
Evet. Alim bir zat müceddit hakkında şu bilgiyi veriyor. Ne diyor bakalım? Nur dairesinde bu.
Malum olsun ki Zübdetül Resail, Umdetül Vesail namında Kütübü Kutbul Arifin, yani evliyaların başı, Ziyaettin Mevlana Şeyh Halid'in Kuddise Sirruhu mektubat ve Resail-i Şerifelerinden müktebes alınmış Nasayih-i Kutsiye'nin Kutsi nasihatlarının tercümesine dair bir risaleyi 13 sene mukaddem önceden Bursa'da hocam Hasan Efendi'den almıştım. O kitabı almıştım. Nasılsa mutalasına muvaffak olamamıştım. Daha zamanı gelmediğinden demek ki kader onu açmadı onu. Ta bugünlerde kitaplarımın arasında bir şey ararken elime geçti. Dedim, bu Hazreti Mevlana Halid, üstadımın hemşehrisidir. Hem İmam-ı Rabbani'den sonra, yani aynı şeyin, tarikatın, Tarik-i Nakşi'nin en mühim kahramanıdır. Hem Tarik-i Halidiye-i Nakşiye'nin piridir. Nakşi tarikatından bu zat bir mümessillik vasfında bir cemaat yürütüyor. Piridir. Risale-i mutalaa ederken Hazreti Mevlana'nın tercüme-i halinden şu fıkrayı gördüm. Ashab-ı Kütüb-ü Sitte'den İmam-ı Hakim Müstedrek'inde, bu hadis kitabında ve Ebu Davud Kitab-ı Sünen'inde, bu adlardaki kitaplar, hadis kitaplarında, Beyhaki Şuab-ı İmanında tahriç buyurdukları, tespit ettikleri İnne Allâhe yeb'asu lihâzihil ümmeti alâ re'si külli mi'eti senetin men yüceddidu leha dinaha.
Yani Kütüb-ü Sitte'den alınma bir hadis bu. Her 100 senede Cenab-ı Hak bir müceddidi din gönderiyor. Barla lahikası 163 sayfada yazılı bu. Üstadım kendine ait methu senayı kabul etmiyor. Fakat Risale-i Nur Kur'an'a ait olup Methu Sena Kur'an'ın esrarına aittir. Yalnız üstadımla Hz. Mevlana'nın, yani bir önceki müceddidin birkaç farkı var. Bir önceki müceddit Veraseti Vusta mektubat. Aslında Kübra asıl olandır. Vusta orta dereceli nedir? O Vusta'da hem tasavvuf var hem müceddidiyet manası var. O devreler öyleydi.
Daha önceki mücedditler Rus'ta mıydı onlar?
Evet, öyle ben düşündüm yani. Araştırmama göre o kanaata vardım.
Hmm.
Birkaç farkı var. Birisi Hz. Mevlana Zülcenaheyn'dir. Yani hem Kadiri hem Nakşi tarikat sahibi iken Nakşilik tarikatı onda daha galiptir Mevlana'da. Üstadın bilakis Kadiri meşrebi Geylani Hazretleri'nin ve Şazeli mesleği daha ziyade ona hükmediyor. Bu Risale-i Nur'un, yani Üstadın şahsiyeti manevisi olan Risale-i Nur'un vasfına bakmıyor, menşeine bakmıyor. Ya Üstadın şahsiyetine bakıyor, beşeri haline bakıyor. O devrede öyle bir durum var. Hatta bir devrede Tarihçe-i Hayat'ta yazıyor, Üstad Hazretleri İşrakiye mesleğine de girdi. Sadece ot yerdi.
Şimdi Risale-i Nur'a bu sıfatı verebilir miyiz? Hayır. O zaman ustadın manevi şahsiyetiyle beşeri şahsiyeti arasında ki farkı görmek lazım. Burada şimdi biz de o zaman kadiri olabiliriz diye dersek meselenin inceliğini anlamayan bir durumda olduğumuz ortaya çıkar. Risale-i Nur ne şarkın ulumundan ne garbın felsefesinden gelmiş değildir. İlahir, şualar, ayetin işareti. Ya bunu da ustad söylüyor ki ben mi söylüyorum? Demek ki meselelere külliyat muvaciyesine bakamıyorsak en azından susmasını bilmek lazım. Ben üstadımdan işittim ki Hazreti Mevlana Hindistan'dan Tarık-ı Nakşi'yi getirdiği vakit Bağdat dairesi Şah-ı Geylani'nin Ba'del Memat hayatta olduğu gibi taht-ı tasarrufundaydı.